Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım tipimiz ne olacak Melek'te? Kardeşim benim. Hadi bakalım. İşte. Wow! Efsane oldu arkadaşlar ya. Sen mi ben mi? Zeus. Sen mi ben mi kardeşim benim? Seni alacağım. Seni mahvedeceğim, göreceksin. Ya sonunda ya sonunda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Zeus'un malzemesi var. Senin şu anda kardeşim benim bak. Ne haber? İster misin? Al sana. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ister büyük, ister küçük, isterse daha da küçük bir oyun safı sizi karşıladı. Bu zamana kadar Lifting Simulator'da bayağı bir kısıldık. Arkadaşlar yemedim, içmedim, yapabileceğim en büyük şeyleri yaptım. Saatlerimi harcadım. Ve gördüğünüz gibi bir kere zaten şöyle bir şey. Arkadaşlar ağırlıklardan Jüpiter sahibi zaten. En son ağırlık. Hayır, şu anda gördüğünüz gibi çantanın da en sonuna sahibiz. Bundan sonrası zaten Robux alınabilen 1599 Robux'a işte bu abi. Anlıyor musun? Yani yapabilecek en büyük şeyi yaptık. Sonra dedim ki Bloodline geldi ve gördüğünüz gibi bu bossları gerçekten ama gerçekten dans etmeyi bırak. Yani en sondaki boss'a dokunma değil, üfleyemiyorum bile yemin ederim. Ama Zeus'u geçen videomuzda öldürmüştük hatırlarsanız. Fakat bugün Zeus'la ilgili yapacağımız başka bir şey var arkadaşlar. Bloodline'da rank kasarsanız ne dediler arkadaşlar? Tabii ki ve tabii ki daha da güçlü vuruş ve aynı zamanda cana sahip olursun dediler. Biz de ona başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maksimum heat'imiz 4.345 ne oldu? Fakat damage'imiz OC'lerde. Biz bunu Neo yapmak istiyoruz. Fakat gördüğünüz gibi maalesef ki şu anda transformumuzu gerçekleştirelim. Bloodline'da rank 4'tük arkadaşlar. Şimdi 5 numara olacağız. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan malzeme alıyoruz ve melek tarafına dönüyoruz arkadaşlar. Şunları hemen 2 dakika bir öldürelim şöyle. Hızlı bir şekilde. Bir tanesi yaklaşık olarak 90 milyon arkadaşlar Bloodline veriyor. Bunu da öldüreceğim. Bir 180 milyon da bu edecek. 400 milyon daha kasacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber rank atlıyorum şu anda. Haydi bakalım. Abi yemin ediyorum var ya, sadece bu Bloodline'ı bitirmek için 4 saat vakit harcadım arkadaşlar. Neden derseniz çünkü şunu öldüremiyordum. Bunlarla kasıldım bayağı bir. Sonra geldim buraya, bununla kasıldım abi. İnanılmaz derecede zorladı. Çünkü bu Zeus beni öldürüyor. Öldürdüğü için de maalesef işlerim zorlandı. Hoş geldin kardeşim benim. Şu anda gördüğünüz gibi tabii ki Herkül'ün skillini kullanarak arkadaşlar bunları uzaktan uzaktan öldürüyorum. Yakına girdiğim zaman çünkü Zeus harekete geçiyor. Kardeşim benim, sakin ol yani. <laughs> Akraba olacağız yemin ederim. 40 milyon kaldı, son vuruş. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım tipimiz ne olacak Melek'te. Kardeşim benim, hadi bakalım. İşte wow! Efsane oldu arkadaşlar ya. İnanılmaz oldu, yemin ediyorum ben böyle olabileceğimi düşünmüyordum. Kanatların güzelliğine bak. Merak ettim, daha da büyürsem ne olacak? Of be! Yemin ederim yargı tim arkadaşlar, şu olaya bak. Yemin ediyorum Yargının önde gideniyim. <laughs> Gelin kardeşlerim benim. Sizi kanatlarımın içine alacağım. Gelin. Gelin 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 gelin. Hiç şey yapmayın. Korkmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Ama hepinizi de <laughs> öldüreceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi billahi yani bak. Bozuşuyoruz boşuyoruz bilmiyorum ama arkadaşlar şurada bir yumruk atsam var ya bir dünya insanı haklayacak güce sahibim. Yemin ediyorum. Yani şu anda oyun benim için full artı full bitti arkadaşlar. Yemin ediyorum full artı full bitti. Şimdi merak ettim. Stats'ımıza bak. Damage'imiz ne oldu arkadaşlar? Acaba şimdi öldürebilir miyim? Zeus sana doğru geliyorum. Çünkü yeni skillimi açmak istiyorum. Zeus'un skillini. İşte o zaman olaylar benim için daha... Bundan sonraki rankta 379 milyon istiyormuş arkadaşlar. Yapabilir miyim? Umarım arkadaşlar. Eğer istiyorsanız bu videoya 3000 like atın. Bir sonraki ranka geçeceğim. 6. ranka geçeceğim. Ve tabii ki son boss'a doğru gideceğim. Ama öldüremem. Büyük ihtimalle öldüremem. Gerçekten bak. İşim gerçekten zor. Şimdi güzel sevgili kardeşim benim işte burada. <laughs> Zeus'a vurayım abi bakalım. What? Zeus gerçekten ayıp etti arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Yani benim damage'im ve şu anda multiplayer'im gördüğünüz gibi bu kadar güçlenmişken sen nasıl bana öyle bir şey yapabilirsin ya? Ya sen de beni öldürecekmiş gibi hamle yapıp sürekli beni yakalıyor burada ya. Sana yumrukla gireceğim Zeus. Yapabilecek bir şey yok. Dur bakalım. Al sana. Al. Biraz düşelim mi ya? Al sana Zeus kardeşim benim. Al sana. Al sana. Ne? Alabiliyor muyum? Alabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Az önce niye öldüm o zaman ya? Şimdi sıra neydi? Tabii ki bundan ben skillimi alana kadar kasacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Sen bana o skill'i vereceksin Zeus. Buradan bir yere gitmiyorum. Tabii ki en sevdiğim programı açtım arkadaşlar. Auto Clicker. F6'ya basıyorum ve şu anda yumruğa boyuyorum abi. Hadi bakalım. Sen mi ben mi? Zeus. Sen mi ben mi kardeşim benim? Seni alacağım. Seni mahvedeceğim. Göreceksin. Ya sonunda ya, sonunda ya, seni bir saat boyunca tokatlamaktan bıkmıştım ve şu anda senin itemini aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Zeus'un malzemesi var. Denemek istiyorum açıkçası. Şöyle bir deneyeyim. Ohoho! Çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Efsane oldu. Bunu da denedik ve Bloodline'da tabii ki rank kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle şunu şimdi son boss'un yanındakilerini arkadaşlar. Bak sadece yanındakilerini öldürebiliyorum diye bir bakmak istiyorum. Selamünaleyküm kardeşim. What? Hala yerinden kımıldamadan beni öldürüyor. Evet, büyük halimle gördüğünüz gibi işte bu halimle serverda şu anda Zeus'un skillini kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki Bloodline'da açmadığımız son rank kaldı. 0.5'likle Zeus'u aldım ve çok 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 uğraştım arkadaşlar. Gerçekten biraz zorlayıcı oldu benim için ama maalesef, tabii ki maalesef değil aslında güzel bir şey başardım ve şu anda gördüğünüz gibi denemek istiyorum. Selamünaleyküm. İşte bu.
<laughs> Çok iyi be. Harika bir yani skill arkadaşlar gerçekten. Yalnız bakın. Mesela bulutumuz çıkarttıktan sonra tekrardan vurmuyor. Bulutun kaybolmasını bekliyoruz ama o bulutun altına gelen birisi olursa ki mesela durması gerekiyor. Yani durmazsa şayet tabii ki başarısız sonuçlanabilir skillimiz arkadaşlar. Şöyle bir büyü buna da gidelim bakalım. Anında pat pat pat. Az önce lag varmış. Selamünaleyküm kardeşim. Al sana. Al sana. Niye ölmüyorsun? <laughs> O zaman sana ne yapıyoruz? Athena'nın skillini uyguluyorum kardeşim benim. Al. Güçlü. Gerçekten güçlü müsün yoksa benden mi kaçıyorsun? Arkadaşlar Hector diye bir oyunda birisi var. Nasıl ya? Best stage ama vuruşum mu yapamıyorum adama? Şurada he selde oldukları için adamları vuramıyorum. Çok sıkı tutturmuş arkadaşlar. Gerçekten çok sıkı tutturmuş. Selamünaleyküm. Hanginiz dayak ister? Al sana. <laughs> Kime vuruyordun sen orada ha? Sen kime vuruyordun kardeşim benim? Sen bir şey mi istiyorsun? Sen de mi istiyorsun? İşte bu. Ne o şekliyle vuruyorum arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz videomuzda istiyorsanız şayet tabii ki rank atlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. 377 milyon oldu gördüğünüz gibi. Rank atlayacağız. 6 ya da 7. rankta belki son boss olabilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum da. Varsa bilginiz lütfen yorumlara yazınız. Ben uğraşmaya devam edeceğim. Selamünaleyküm kardeşlerim benim. Nasılsınız, iyisiniz? Coca-Cola, İsrail malı. Al sana. He, yavaş yavaş bölüyorsun. Ne oldu lan sana? Kar kardeşim tam sıkıntı yok. <laughs> Sonradan öldü. <gasps> Arkadaşlar büyük ihtimalle server'a lag sokan adam oldum arkadaşlar. Server'a lag sokuyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bulutu koyduktan sonra adamlar sonradan ölüyor ölüyor falan, değişik değişik haller içerisinde bürünüyorlar. Sen ne yapıyorsun burada? Kömür olmuş zaten o ya. Harbiden kömür olmuş. Kardeşim bir kere daha, bir kere daha istiyorsun değil mi? Evet arkadaşlar server felaket lag'da. İnanılmaz lag'a soktum. Zaten böyle 256 QE son rank, son kaldıracağım alet. Rank zaten 5 olmuşum Bloodline'da. Ve skillimi uyguluyorum. Bildiğin map server. Slow server oluyor. Gerçekten çok ilginç oldu. Başka server'a geçelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Uçuyorum kelebek gibi. Hu hu hu. Yalnız dikkat edin, arı gibi sokabilirim. Hu hu. <laughs> Gerçekten abi ya. Korkulacak bir şey mi yemin ediyorum arkadaşlar gerçekten. Yani şu anda bunun altında duruyorum, adam kime vurdu diye şaşırıyordur. Şu anda başka bir server'a girdim arkadaşlar. Tabii ki Osman Topçu şöyle bir büyüsün. Ondan sonra ne yapsın? Burada bir tane dans etsin. İşte oyunu full bitirdim. Her şeyini bitirdim. Sadece son boss kaldı. İşte bu benim. Türkiye'de benden başka birisi var mı arkadaşlar? Türkiye'de bu aşamaya gelen başka birisi var mı? Galiba yok. Varsa da helal olsun diyebilecek bir şey var mı? Hayır yok. İşte bu. Woo! <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Bak dönerken kardeşlerim benim size bir tane skill geliyor. Hazır olun. Acayip bir şekil yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pozisyona bak. Wow! Uçarak size gördüğünüz gibi skill uyguluyorum. Senin şu anda kardeşim benim bak. Ne haber? İster misin? Al sana. <laughs> Şimdi buna da gidelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Poseidon kardeşim benim. Evet biliyorum. Havadan bakıyorum sana. Çünkü ben bu oyunun birincisiyim kardeşim benim. Sana da bir skill geliyor. Al sana. Ne? Ölmedin mi? Bir tane daha. Haydi bakalım. Şimdi yerine gidelim. Hades kardeşimiz. Hasetinden geber inşallah. Haydi bakalım. Sana da skill geliyor. Abi alanın dışına çıktım. <laughs> Alanın dışına çıktım. Zeus'u Zeus silahıyla gebertmeye çalışacağım arkadaşlar. Transformsuz bir şekilde geliyorum sana kardeşim benim. Seni haklayacağım. Seni kendi silahınla, herkesi kendi silahınla geberttim. Seni de geberteceğim. Geliyorum Zeus. Kardeşim sana gelmeyeceğim. Bakma bana öyle. Bakma bana öyle. Bakma. Aga ya hiçbir şey vuramıyorum. Baksana yemin ederim var ya dokunamıyorum. Dokunamıyorum. Neyse arkadaşlar gerçekten çok efsane bir video oldu ve efsane video içerisinde son boss'un da gördüğünüz gibi skillini aldım. İşte Zeus'un skill'i arkadaşlar. Bu harika bir duygu. Kendimle gurur duyuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Seviyorsanız Lifting Simulator'ı bu videoya like atınız. Zeus'un kılıcıyla oynuyorum. Hu hu, kılıcı mı şimşeği mi ne denirse artık. Haydi bakalım. Like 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 like. İşte bu. Yorum istiyoruz. Yorum. Yorum istiyoruz. Abone olmayanlar abone olsun. Zilleri açmayanlar zil atsın. Yeah.